Merhaba sevgili arkadaşlar. 5. sınıf sözcükte anlam soruları 3. videomuz. Bu videomuzda sözcükte anlamda gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamlarla ilgili 6 tane soru çözeceğiz. Başlayalım arkadaşlar. Yukarıdaki göz kelimeleri için verilen anlam özellikleri bilgilerinden hangisi doğrudur? Gözünden yaş akan adam çocuğa bakarak bu davranışın ile gözümden düştün dedi. İki gözün altını da çizelim. Göz ve göz. Sevgili arkadaşlar, bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu tür sorularda hani bir iki satır bir yazı verir, sonra soru kısmı ve cevap kısmı olur ya. Şu iki bölümü anlamadan lütfen şıklara geçmeyin. Yoksa yanlış yaparsınız. Ne olur anlamadan geçerseniz şıkları okumaya başlarsınız. Bu şıkka gelince kafanız karışır. Yazıya bir bakayım dersiniz. Yazıya dönersiniz. Sonra tekrar şıklara dönersiniz. Okumaya devam edersiniz. Sonra soru kısmına bir bakayım der dönersiniz. Sorudan sonra şıkka dönersiniz. Şıklar arasında gidiş geliş yaparsınız. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu soruyu yanlış yapacağınız anlamına geliyor. Onun için lütfen anlayalım. Şimdi bakalım arkadaşlar, iki tane göz kelimesi varmış. Bunlardan bize hangisi gerçek, mecaz, terim onu soruyor. Gözünden yaş akan adam derken hayalimize ne geliyor arkadaşlar? Bir tane göz geliyor değil mi? İnsan gözü. Ve bu gözden de yaş akabilir diyoruz. O zaman burada göz gerçek anlamdır. Gözümden düştün derken de bir insan başka bir insanın gözünden düşebilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey var mı? Merdivenle çıktım ve düştüm, imdat. Hayır, böyle bir şey olamaz. O zaman buradaki gözde mecaz anlamdır. Birincisi gerçek, ikincisi mecaz olacak. Acaba hangi şıkta var? Ceyhan'da var gerçek ve Denizli'de var. Gerçek anlam, mecaz anlam diyoruz. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. Altı çizili kelimelerden hangisi gerçek anlam olarak kullanılmamıştır? Soruya dikkat ederseniz sorunun sonuna bakın arkadaşlar. Kullanılmamıştır diyor. Gerçek anlam yoksa ya mecaz vardır ya da terim vardır. Bakalım. Ağacın ince dalları kurumuştu. Ağacın dalları ince olabilir mi? Evet olabilir. O zaman buradaki ince gerçek anlamdır. Yaz ayında karpuzu soğuk yiyeceksin. Arkadaşlar karpuzlar soğuk olur mu? Soğutulabilir mi? Evet, soğuk olabilir. O zaman buradaki soğuk kelimesi de gerçek anlamda kullanılmıştır. İnce de gerçekti. Sözleri boş bir insandı. Boş nedir arkadaşlar? Bir nesnenin içinin boş olması demek. Peki sözler boş olur mu? Ahmet'in sözleri çok boş ama Leyla'nın sözleri bayağı bir dolu. İçinde bir sürü bir şeyler var. Böyle bir şey olmaz. Sözlerdeki boş anlamı manalı ya da manasız olmayı gösterir. Yani boş kelimesi burada mecaz olarak kullanılmıştır. Yani kendi anlamının dışında kullanılmıştır. Her lokmada ağzımdaki yara sızlıyordu.
İnsanların ağızlarında yara olabilir ve bir şeyler yediklerinde sızlayabilir. Buradaki ağız kelimesi derken yediğimiz, konuştuğumuz organ geliyor. Yani gerçek anlamda kullanılmıştır. Şöyle dikkat ettiğimizde Ceyhan'da boş kelimesi mecaz anlamdır. Gerçek anlamda kullanılmamıştır. Bakın üçü gerçek anlamda kullanılmış. Devam edelim. İnce kelimesi aşağıdaki şıkların hangisinde mecaz anlamda kullanılmıştır diyor bize. İnce elbise giyince soğuk havada üşüdü. Sevgili gençler, elbiselerin incesi olabilir mi? Evet olabilir. O zaman buradaki ince kelimesi gerçek anlamdır. Ama bize soru ne soruyor? Mecaz anlamı soruyor. Dayım çok ince davranışlı biriydi. Sevgili arkadaşlar, dayılarımız bizlere davranabilir ama davranışlar incesi olur mu? Kalın olmayan şeye ince denirdi. Peki davranışın incesi, şişmanı, kısası, uzunu olmaz arkadaşlar. İnce burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Buradaki inceden kasıt kaba davranmaktır. Defterin yaprakları çok inceydi. Defterlerimizin yaprakları ince olabilir mi? Evet, çok doğal olabilir. O zaman buradaki ince kelimesi de gerçek anlamdır. Renkli ve ince bir kalemim vardı. Renkli kalemler olur mu? Olur. O kalem ince olabilir mi? Evet olabilir. O zaman burada da gerçek anlamdır. Baktığımız zaman sadece mecaz anlamda kullanılan Bursa'daki ince davranış. Cevabımız Bursa. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı kelime yoktur? Sevgili gençler, terim anlam neydi? Bilim, sanat, spor, meslek dallarıyla alakalı olan kelimelere biz terim anlam diyorduk. Bu da terim anlam yoktur diyor. Adana, teneffüste basket oynamayı düşünüyoruz. Cümlesindeki kelimelerden sizce terim anlam var mıdır yok mudur? Şöyle bir bakalım. Hayır, yoktur. Niye yoktur? Sevgili arkadaşlar, buradaki normal bilim sanatla alakalı karşılığı veren bir kelime yok. Basket oynamayı düşündüğünü söylüyor sadece. Bazı arkadaşlarımız basket sporla alakalı diye düşünebilir ama buradaki sporla alakalı bir bilimsel kelime değil. Genel bir oyunun adı. Ama topumuz taç oldu, kornele çıktı gibi bir şey, penaltı olmuş olsaydı terim anlam olacaktı. Burada terim anlam yoktur. Dört kenarı eşit olan cisme kare denir. Bu cümlede kare kelimesi terimdir. Matematik bilimiyle alakalıdır arkadaşlar. Tiyatronun ikinci perdesi çok komikti cümlesinde perde kelimesi terimdir. Perdeler biliyorsunuz evlerde camlarımıza asılan örtülerde ama tiyatronun perdesi çok komik, kırmızı haha diye bir şey yoktur. Buradaki oyunun bölümü anlamındadır, terim anlamdır. Zamirler konusunu bir türlü anlamadım cümlesinde zamirler kelimesi terimdir. Çünkü Türkçe bilimiyle alakalıdır. O zaman zamir terim anlamı olmayan hangisi arkadaşlar? Adana'da terim anlamlı bir kelime yoktur. Sondan bir önceki sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlam yoktur? Sevgili gençler, mecaz anlam yoktur diyor. Bu tür olaylara kör olan bir insandı. Bu cümledeki kelimelerden mecaz anlam olan var mı? Var olanı bulduktan sonra zaten yok olan, yani şurası ortaya çıkar. A'daki cümlede kör kelimesi mecazdır. Niye sevgili gençler? Kör nedir? Doğuştan ya da sonradan bir rahatsızlıkla gözleri görmeyen insana kör denir. Buradaki olaylara kör olmak diye bir şey var mı? Hayır. Bazı olayları görmezden gelmek, duymazdan gelmek, böyle aldırış etmemek anlamında kullanılmıştır. Yani kör kelimesi kendi anlamının dışında kullanılmıştır. O zaman buradaki kör mecazdır. İnsan sevdiklerine ağır konuşmamalıdır. Bu cümledeki kelimelerden herhangi birinde mecaz var mı yok mu ona bakalım. İnsan sevdiklerine ağır konuşmamalı. Burada ağır kelimesi mecazdır. Niye? Ağır bir nesnenin ağırlığını, kütle ağırlığını gösterir. Ama konuşmanın ağırlığı diye bir şey yoktur sevgili arkadaşlar. Konuşmada kibarlık, naziklik vardır. Ağır konuşma diye bir şey olmadığı için mecazdır. Bu turnuvadan iyice soğudum. Düşünün, arkadaşlarınızla matematik, satranç ve yüzme turnuvalarına gidiyorsunuz. Matematikteki bir arkadaşınız, ben çok soğudum, eve gidip biraz ısınıp geleceğim, ondan sonra çözebilirim. Böyle bir şey yoktur. Turnuvadan soğumak nedir? Cisimlerin ısısının kaybolması. Ama turnuvadan soğumak diye bir şey var mı? Bir Ahmet'in, Ayşe'nin? Hayır, yoktur. Buradaki soğumak kelimesi kendi anlamının dışında, yani mecaz olarak kullanılmıştır. Bakalım, doğal elmalarda kurt olurmuş. Elmalar doğal olabilir mi? Evet. Doğal elmalarda kurt olabilir mi? Tabii ki olabilir. Buradaki bütün kelimeler gerçek anlamda kullanılmıştır. Şöyle baktığımızda zaten cevabın Denizli olduğunu görüyoruz. Mecaz anlam yoktur diyor. İşte Denizli'de yoktur. Son sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Hangi kişi okumak kelimesini mecaz olarak kullanmıştır? Yukarıda bizim 4 tane arkadaşımız var. Dördü de cümle kurmuş ve bu cümlede okumak kelimeleri geçiyor ve bize bunu hangisinin mecaz olduğunu istiyor. Bakalım. Sınıfta bağıra bağıra şiiri okumuştum. Okumak kelimesinin altını çizin. Hayal edin, zil çaldı, daha öğretmeniniz içeri girmedi. Siz elinizde bir kağıdı aldınız ve o kağıtta şiir okuyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, olabilir. O zaman buradaki okumak nedir? Gerçek anlam.
Öğretmen benim kağıdımı okuyor. Yazılıya girdiniz, matematik yazılısına birinci ders, ikinci ders öğretmeniniz matematik yazılısını okuyor. Sıra sizin kağıda aldı, geldi. Kağıdınızı aldı ve okumaya başladı. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. O zaman buradaki okumak kelimesi de gerçek anlamdır. Yorgunluğun yüzünden okunuyor. Babanız işten eve geldi, oturdu koltuğa, bakıyorsunuz. Sağ tarafında ben çok yorgunum, sol tarafında ben halsizim diye yazılar ya da şekiller oluşabilir mi? Hayır. Buradaki yorgunluğun okunması demek belli oluyor demek, hissettiriyor kendini demektir. Okumak kelimesinin kendi anlamı dışında kullanıldığı için burada bir mecaz vardır arkadaşlar. Liseden sonra okumayı düşünmüyorum. Sevgili arkadaşlar, liseden sonra üniversiteye gitmeyi, özel okula gitmeyi, orada okumayı istemiyorum derken burada da okumak kelimesi gerçek anlamdır. Şöyle baktığımız zaman okumak kelimelerinde sadece yorgunluğu yüzünden okunuyor da mecaz anlam vardır. Yani cevabımızın Fatih olması lazım. O da Ceyhan'dır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, 5. sınıf sözcükte anlam soruları 1, 2, 3, 4, 5 diye gidecek. Sözcükte anlamın bütün videoları çekilecektir. Diğer videolara oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Allah zihin açıklığı versin. Kolay gelsin. Hayırlı günler arkadaşlar.